Herkese merhaba. Bugün sizlerle bu file çantayı çalışacağız. Şöyle içine ben çıt çıt taktım. Böyle e, şeyini, astarını şu aşağıdan diktim. Üstten dikme yapmadım. Bu güzel çantayı bugün sizlerle e, çalışacağız. Biraz miniğini çalışacağız. Hem yeğenime çanta yapacağım hem de e, size daha pratik bir şekilde bu çantanın yapımını göstereceğim. Yazın için bence harika bir çanta. Başlayalım.
Evet, file çantamıza başlayacağız. Ben şöyle bir dikdörtgen taban hazırladım sizler için. Bu mini bir file çanta olacak. Yeğenime yapacağım. İki buçuk yaşında bir kız çocuğu e, pembe istedi. Tabii ki kız çocukları biliyorsunuz pembeyi çok seviyor. Şimdi burada tabanım bittikten sonra tabanımı arttırdığı, tabanımı arttırdığım yere bir kere batıyorum ve daha sonra beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ee, şimdi ben bunu normalde beşli yapıyorum. beş, beş, beş zincir altıncıya batıyorum. altıncı zincire batıyorum ama bu çocuk çantası olacağı için normalde dört yapacağım. Bakın şimdi ilk sırada bir tane fazla zincir çekiyorum. Ee, şimdi beş zincir çektim ya, dördüncüye batacağım. Ee, pardon, beşinciye batacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Burada bağlama yapacağım için bir zincir fazla çektim. Şimdi dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir çekip beşinciye batacağım. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci sık iğnenin başına batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beşinciye batacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Bu ilk sıraya özel. Diğer sıralarda daha farklı yapacağım. Evet. bir, iki, üç, dört. Tekrardan beş sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş sayacağız. Şimdi şu bağlama noktasına kadar ben bu şekilde geleyim. Orada nasıl bağladığımı göstereceğim. Böyle mini bir file çanta olacak bu. Evet, en önemli nokta bağlama noktasına geldik. Şimdi burada bir zincir fazla çekmiştik. Burada dört zincirimi çektim. O fazla çektiğim zincire batıyorum. Bakın şöyle kaydırma yapıyorum. Tekrar yapıyorum.
Bura önemli. Bir fazla çektiğim zincire battım. Dibine batmadım bakın. Kaydırdım. Kaydırdıktan sonra şimdi biz dört zincir çekmiştik ya. Hep bir, iki, üçüncüye batacağız. Bakın. Birincisi fazlaydı. Bağladım. Şimdi iki kaydıracağım. Bir kaydırdım. İki kaydırdım. Şöyle orta olduğu gibi ikinci de. İkinci de kay-, ikincilere batsak yeterli olacak. Yine dört zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört. dört çektim. Geldim diğerinin ikincisine değil, üçüncüsüne batalım. Bakın oralarda göz kararı yapıyorum. Hani hangisi daha düzgün duruyorsa diye. Hiçbir şey gizlemiyorum sizden. Canlı yapıyorum. Bakın böyle dönecek. Dönünce şöyle bir görüntü oluyor. Şuraya da bakın. Burada da güzel bağladık. Bir fazlalık ya da farklılık olmadı. Şimdi döndürdük örgümüzü. bir, iki, üç, dört. üçe batalım. bir, iki, üç. Üçüncü zincire battım. Sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, üç, dört. Ne yaptık? bir, iki, üçe battık. Yani ikiye de batabilirsiniz. Bakın o an hani nasıl düzgün duruyorsa. Ve ne yaptık? Sık iğnemizi yaptık. Evet. Bu şekilde yükselecek. Evet. Bu şekilde yükselecek. Kameraya çarptım. Şöyle. Şu bağlama noktasında, e, şöyle yapıyorlar. Şimdi şurada kaydırmıştık ya. Şöyle bakalım. Şurada kaydırma yapmıştık. Ben bu sıradan sonra kaydırma yapmıyorum. Döne döne örüyorum. En sonda kaydırma noktasını takip ediyorum. Mesela nereye kadar gidiyor. Döne döne öreceğim. Aynı, yani hiçbir şey yapmadan hep üçüncü zincire batacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. O kendi kendine yükselecek zaten. Ee, hani buraya geldiğimizde tekrar ne yaptınız falan. Hiçbir şey yapmayacağım. Hep üçüncüye batacağım. Buraya yine geldiğimde göstereyim. Hani aklımızda soru işareti kalmasın. Kaydırma yaptığım yere geldim. Bakın. Şimdi örgümün düz hali böyle. Şimdi e, çoğu bu file çantayı yapanlar orada tekrar kaydırıyor. Ben o şekilde bayağı bir ördüm, yukarı çıktım ilk yaptığımda çirkin durdu. Ben de ya dedim ki zaten döne döne gideceğiz. Bakın şurada kaydırmışım.
Şimdi şurası yaptığım yer, kaydırdığım yer, ikinci sıra şurada başlıyor. İkinci sıranın şu ikincisine batıyorum bu sefer. O yukarıda düzelecek tekrardan. Yine üçüncüye batabilirsiniz. Bakın bağladım. Hiçbir farklılık yok. Sadece ne yapacağım? Burada üçüncü sıraya çıkmış olacağım. Şöyle üçüncü sıraya çıkmış olacağım. Hiçbir farklılık olmadı. Bu nasılsa onlar da aynı oldu. Bir, yalnız fazla zincir çekmişiz galiba. bir, iki, üç, dört, beş çektiğimiz için orada biraz büyük durdu. Ben de evet, biraz daha dikkatli yapmak lazım. Tekrar sayalım. Hem de tekrar bağlamayı göstermiş olayım. bir, iki, üç, dört yaptık. Geldik buraya battık. Şurada bağlamıştık bakın. Ama üçüncü sıra şuradan başlıyor. Şöyle zaten bağlayınca eşitleniyor. Böyle böyle takip edeceğiz. Şimdi son sırada nasıl bulacak bulacağız? Şu zincir böyle gidecek. En son sırada sık iğneye geçerken yine ben orayı göstereceğim. Zaten çanta çok minik olduğu için çabuk bitecek. Hemen göstereceğim size.
Evet, tekrar merhaba. Ee, ben böyle bitirdim. Bakın şimdi kesme yerine geldik. Yani bağlama noktası, pardon, kesme değil. Şuradan zaten eşit olduğu görülüyor. Şu ilk yaptığımız yerden de bunu takip edebilirsiniz. Ama sıra fazlası şöyle gözüküyor zaten. Şimdi sonuncusunu yapacağım. bir, iki, üç, dört tane yaptım. Bakın artık öbür sıraya geçmeyeceğim için şu dibine şuraya batıyorum ve bağlıyorum. Yani kaydırma yapıyorum. Bir dakika. Bu ip çok sertmiş gerçekten, bugün örerken çok zorlandım. Evet, bağlama noktamıza geldik. Şöyle zaten sıra fazlası gözüküyor bakın. Sonuncusu. Ama nereden bağlıyoruz? Eşit olması için. Şuradan hemen direğin dibinden ip kaydırma yapıyoruz. Evet, şöyle kaydırdık. İpimizi çıkarttık. File çantamız bu şekilde. Şimdi ben iki üç sırada üstünü döneceğim. Böyle. Daha sonra sap yapacağım. Hemen nasıl sık iğne yapacağımı da göstereyim. O da önemli.
Hiç zincir çekmiyorum. Zaten buradan başlayacağım. Biraz daha ağzı dar olması için bir, iki, üç buraya, bir tane direğe. bir, iki, üç buraya, bir tane de şuraya. Şöyle. Bu şekilde iki üç sıra yapacağım. Daha sonraki sırada ne yapacağız? Her bir sık iğne başına batacağız. En son halini de sap yapıp göstereceğim. Ee, yani çanta sapını da çapraz istediler. Şöyle şuradan şuraya bağlayacağım. Sık iğneyle yapacağım. Çünkü çocuk çantası olduğu için omzu acımasın, sert olmasın. Bu şekilde son halini, bitmiş halini de göstereceğim. Umarım e, beğenirsiniz. Bence çok güzel oldu. Zaten annesine de yapmıştım. Biraz böyle anne kız çantası oldu. Buna astar dikilebilir, dikilmeyebilir. Ee, çok da düşecek gibi değil malzemeleri. Bu şekilde. Evet, çantamız bu şekilde bitti. Umarım e, beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi şuraya ben böyle bir e, şey yaptım. Şöyle astar da dikilebilir. Büyük olanı astar dikmiştim. Fotoğrafını ekliyorum. Görüşmek üzere.